Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. İfade. Gökberk'ten her şeyin bittiğine dair son, Özge'ye bundan sonra mutluluklar diliyorum. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haber akışımıza gitmeden önce videomuzu izleyin. Oyuncu Gökberk Demirci'nin yaptığı açıklama dergi dünyasında sansasyon yarattı. Çok açık ve net konuşan Demirci, oyuncu Özge Yağız ile ilişkisi hakkında ilk kez konuştu. Uzun süredir nişanlı olan ve ilişkisini sürdüren oyuncu, hayranlarını hem şaşırttı hem de heyecanlandırdı. Bir süredir ayrı yaşadıkları bilinen çiftin sessizliğinin ardından Gökberk Demirci'den açıklama geldi. İlişkinin tamamen bittiğini açıkça ortaya koydu. Gökberk Demirci sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, her şeyin bir zamanı ve bereketi var, ifadelerini kullandı. Anlamı: Özge ile geçirdiğimiz güzel günler için minnettarım. Ancak şimdi ayrıldık. Bundan sonra Özge'ye sadece mutluluklar diliyorum. Bu ifade, ilişkilerine geri dönme şanslarının olmadığı yönünde açık bir mesaj olarak yorumlandı. Birlikte rol aldıkları televizyon dizisinde tanışan ve birlikteliklerini sürdüren çift. Gerçek hayatta sette başlayan aşk, hayranları tarafından özellikle şöyle karşılandı. Ekrandaki en yakışan çift. Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşklarını yaşamaktan çekinmedi. Uzun zamandır kamuoyunun gözü önünde olan ve sıklıkla birlikte paylaşımlar yapan sosyal ağlarda. Ancak çift son aylarda birlikte görülmedi ve sosyal medyada birbirlerini takipten çıkmaları ayrılık söylentilerini körükledi. Demirci'nin bu açıklaması tüm bu söylentileri doğruladı. Üstelik onun sözleri sadece bir veda ama aynı zamanda öfke değil olgunluk barındıran bir kabul. Onun ifadesi İçinde ne geçmişe dair bir suçlama ne de pişmanlık vardı. Aksine onlara şunu hatırlattı. Olayları güzel anılar olarak hatırladığımızı ve Özge Yağız'a en içten dileklerimizle veda ettiğimizi belirtmek isteriz. Taraftarlar bu gelişmeyi üzüntü ve saygıyla karşıladı. İkisi de mutlu olsun. Yeni yollarıyla şeklinde yorumda bulundu birçok sosyal medya kullanıcısı. Bazı takipçiler ise Gökberk'in açıklamasını son derece centilmence ve olgun bulduğunu Diğerleri ise bu ilişkinin hala bir şansı hak ettiğine inandıklarını söyledi. Özge Yağız şu ana kadar bu açıklamaya ilişkin bir yorum yapmadı. Meraklıdır. Sessizliğini koruyan Yağız'ın hangi açıklamaları yapacağı ya da buradan ayrılıp ayrılmayacağı merak konusu. Tamamen cevapsız bir ifade. Ancak bir şey açıktır, bu bölüm. Gökberk Demirci cephesinin tamamen kapalı olduğu görülüyor. Bu ifadeyle yıllardır derginin gündeminde olan bu aşk hikayesi resmen sona eriyor. Oyuncu Gökberk Demirci, eski sevgilisi Özge Yağız ile ilişkisini sonlandırıldı. Uzun zamandır derginin gündemindeydi. Çiftin soruları. İlişkileri boyunca birçok kez ayrılıp barışan ve hatta sevgili oldukları bilinen, nişanlı ve bir süredir evlilik hazırlığı içinde olan bu kişiler, acaba geri dönerler mi? Sorusuna Demirci'nin açıklamasıyla kesin cevap bulundu. Gö.